Merhaba sevgili anneler. Hamilelik kadar emzirme de çok doğal bir süreç. Ve bunun doğumdan sonra hemen başlanması gerekiyor ve çok güzel bir süreç. Bebekler çok güçlü bir emme refleksiyle doğar ve gün içinde sürekli emmek isterler. Özellikle ilk 28 gün yeni doğan döneminde bazen saat başı, bazen 2 saatte bir, bazen hatta yarım saatte bir bile emdikleri olabilir. Burada bizim önceliğimiz annemizin en rahat pozisyonda olması. Çünkü eğer pozisyonunuzu siz rahat ayarlayamazsanız hem bel sırt ağrıları olabilir, hem bebeğiniz göğsünüzü çok iyi kavramayabilir, göğsünüzü iyi boşaltamayabilir, çok aktif bir emme yapmayabilir. Doğum şeklinize göre bebeğinizi kucağınıza o şekilde konumlandırabilirsiniz. Burada ben size hangi tekniklerde bebeğinizi tutabileceğinizi öncelikle bir göstermek istiyorum. Klasik pozisyonumuz kucaklama. Bunun için mutlaka rahat bir koltuğa oturuyoruz ve bebeğimizin başı mutlaka yukarıda olması gerekiyor. Onun için kolunuz da yorulmaması için belki yarım saat, bir saat emzireceksiniz. Kolunuzu mutlaka bir destek yapmanız gerekiyor. Kucaklama pozisyonu dediğimiz bebeğimizi şu şekilde omurgasından poposuna kadar kavruyorsunuz ve olabildiğince kendinize yapıştırıyorsunuz. Çünkü bebeğinizden uzak kalırsanız onu almak için daha çok çaba sarf edecek ve göğüs ucunu kavrayacak ve bu da sizin canınızı çok acıtacak. Bu şekilde kucaklama pozisyonda ve göğüse yerleştirme C pozisyon dediğimiz, yani dört parmağınız aşağıda, baş parmağınızla hafif göğsünüzü yukarı çekip bebeğinizi bu şekilde kendinize doğru yapıştırmak. Bebeğimizin çenesi yorulmasın, aktif emmesi uzun sürsün, devam etsin diye parmaklarınız altta şu şekilde göğsünüzü kavrayacak şekilde konumlandırırsanız çok iyi olur. Eğer bu pozisyon, bir de bebeklerin ayakları sürekli hareket eder. Bu pozisyon sizi rahatsız ediyorsa bu şekilde ya da kafası sabitleyemiyorsanız, sürekli memeye tutmada zorlanıyorsa bebeğinizi bu kolunuzla ters kucak dediğimiz şu şekilde başından tutup göğsünüzü şu şekilde alttan kavrayıp bebeğinizi daha iyi şekilde göğsünüze yapıştırabilirsiniz. Bu da sizin çok annelerin genelde tercih ettiği ve çok rahat ettiği bir pozisyon. Bu da sizi rahatsız ediyorsa ters futbol topu pozisyonu dediğimiz. Buraya bir yastık koyuyoruz. Bebeğimizi şu şekilde koyuyoruz yastığın üstüne ve başı mutlaka yukarıda olacak. Ensesinden kavruyoruz ama çok bastırmıyoruz. Göğsünüzü şu şekilde gene dört parmak aşağıda bir parmak yukarıda olacak şekilde göğsünüze yapıştırıyorsunuz. Bir başka pozisyonumuz daha var. Bu da eğer çok yorgunsanız, emme işlemi uzun sürüyorsa yatarak ya da karnınızda, dikişlerinizde ağrılarınız varsa yatarak pozisyon dediğimiz. Siz rahat bir şekilde uzanıyorsunuz yatağınıza. Bebeğimizin baş kısmının altına bir yastık koyuyoruz. Mutlaka baş yukarıda emecek. Şu şekilde kavrayıp bebeğiniz üzerine hafif şekilde Eğilerek emzirme yapabilirsiniz. Burada en büyük uyarımız, emzirirken uyumuyoruz. Bu sonucunda tehlike yaratabilir. Bebeğimizin rahat, tam memeyi kavrayamaz, rahat bir pozisyon alamazsak neler olabilir? Bebeğimiz göğsün tam ucunu, yani areola dediğimiz ucunu kavrar, areola dediğimiz emmesi gereken kısmı kavrayamaz. Bu da hem bebeğin çok uzun emmesine neden olur çünkü emzik gibi sürekli şu şekilde emmeye devam eder. Normalde şu şekilde emmesi gerekiyor. Bu emme süresini uzatır. Artı memeyi tam yapışamadığı için, rahat olamadığı için sürekli ucunu çekiştirir. Bebeğimiz göğüs ucunu emer, çok uzun süre emer, aktif ememediği ve derin çekemediği için göğüs boşalamaz. Ve bu maalesef çok güzel bir emzirmenin acıya dönüşmesine neden olabilir. Göğüs ucu yaraları meydana gelebilir, göğüs gerilir, göğüs ucu çatlamaları meydana gelebilir. Bebeğimizin göğüse uygun bir pozisyonda ama annemizin rahat edeceği, öncelikle annemizin rahat etmesi lazım. Annemizin rahat edeceği, bebeğimizin uzun süre göğsü kavrayabileceği bir pozisyonda tutmamız emzirmenin acıya dönüşmesini engeller.